Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Java serimin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bugün bir fonksiyon yaratıp e, bu fonksiyon için belirlediğimiz bir x e, değeri için e, bu fonksiyonu tanımlamaya çalışacağız. Değerini ortaya koymaya çalışacağız. O halde bakalım bir fonksiyon nasıl hesaplanır. Öncelikle burada bir tabii ki x girdisi oluşturacağım için ben bunu JOptionPane ile yapacağım ve bunun için de import JavaSwing adlı e, kütüphanemi kullanmam gerek. Evet arkadaşlar, şuraya hemen kütüphanemiz şeklinde yazalım. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyordu? Hemen bir e, class atamamız gerekiyordu. Public class ne diyelim, örnek dokuz A şeklinde atayım. Bu şekilde aşağı indirdik. Evet, bunun ardı sıra hemen bir e, main metot atalım. Public static void main void main şeklinde string arg ve süslü parantez açıp kapatacağız. Evet. Bu şekilde çok iyi oldu. Peki şimdi bu x e, girdiğimizi nasıl şey yapmamız gerek? Öncelikle size daha önce gösterdiğimiz gibi bu değerleri tanımlamamız gerek. Burada double x şeklinde değeri tanımladım ve devamında veya siz bunu altı x eşittir şeklinde de yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben devamını yapacağım. Bu değerimizi hemen JOptionPane'den e, double'a çevireceğiz. Double dot parse double double şeklinde. Evet, buraya arkadaşlar JOptionPane show input dialog şeklinde. Evet. Bize neyi verecek? X eşittir şeklinde bir değerimizi göndersin bakalım. Kontrol ediyoruz, doğru mu yazdık? Evet. Çok iyi. Devamında arkadaşlar x tanımladıktan sonra neyi tanımlayacağız? Fonksiyonumuzu tanımlamamız gerek. Fonksiyona ben y dedim. Bu fonksiyonumuz eşittir. Bu fonksiyon x'e bağlı olacağı için şuraya da bir x e, girdimiz şeklinde yorum atalım. Şimdi bizim bu fonksiyonumuz neye bağlı arkadaşlar? X'e bağlı olacak. O zaman hemen bir x fonksiyonu yazalım. Ben şu şekilde hazırladım. X küp artı üç çarpı x kare artı x'ini demişim.
çarpı x eksi beş diyelim. Şunları da double şeklinde yazdım arkadaşlar. Şunları tam sayıları da bu şekilde yazdım. Evet. Daha sonrasında bir e, mesaj diyaloğuyla sonucumuzu bize göstersin artık. Hemen e, JOptionPane show message dialog ile dialog ile sonucumuzu gösterelim. Bir boş açalım. Sonra x'imiz şu şekilde x değerimizi versin. Sonra sonucumuzu da bu şekilde bize versin. Bu da şu şekilde sonuç diye ekleyelim. Sonuç. Bu main kapattık. Main metot kapattık. Class kapattık şeklinde. Kaydediyorum hemen bunu. Evet, bir çalıştıralım bakalım. Oo, pardon. Bir hata var. Şurada yorum satırı eklememişim. Tamamdır. Şimdi şöyle büyütelim. Birkaç tane hata var. Bakalım nerede? Ee, şurada JOptionPane'de nokta virgül unutmuşum. Bir tane daha hata varmış. O da burada. Hmm, anladım. Bakın gördüğünüz gibi e, JOptionPane e, input dialog'un parantezini şu şekilde kapattık. Lakin buradaki ana parantezi kapatmadık. Herhalde ondan kaynaklıdır. Çalıştırdığım zaman daha büyük bir sorun haline geldi. Bakalım. Okey. Şurada hemen message yanlış yazmışım. Son bir tane daha. Show input dialog. Evet arkadaşlar, bunu da gördüm. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman bakın x'in bize ne olduğunu sordu. Ben hemen beş nokta altı diye sallıyorum. Ve sonucumuzu bu şekilde verdi bize. Siz tabii ki fonksiyonu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela hemen başka bir tane daha örnek yapalım buraya. Double y diyelim bu sefer. Ne olsun?
beş nokta sıfır çarpı x, yani beş x kare artı e, altı x eksi on yedi nokta altmış üç diye altmış beş diyelim mesela. Şimdi bunu çalıştıralım. Hemen bir nokta iki diyeyim. Evet, bakın. Değerin eksi olduğunu verdi. Zaten koyarsanız daha az çok tahmin edebilirsiniz değeri. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, güzel bir fonksiyon tanımlamayı öğrendik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim beni. Diğer videolarda görüşmek üzere.